Selamünaleyküm dostlar.
Aleykümselam.
Evet, 18
11 2023.
günlerden pazar. Dün çıkamadık. Bugün de öğleden sonra çıktık. Yağmurlu ve karla birlikte girdik ormana. Soğuktu.
Güzeldi ama.
Senenin ilk karını gördük.
Evet. Yılın ilk karını da gördük bu arada.
Evet, gördük.
İlk karını gördük. Kuş var. Güzel çalıştı köpekler. 10 kadar kuş uçurduk. 5 kuşumuz var. Bir tanesini bulamadık. Bir tanesini tilkiye kaptırdı Ertan.
<laughs> Evet.
3 kuş elimizde. Spor güzeldi. Yalnız ıslandık.
Çok hızlı donak aslandık.
Hemen hızlı geldik. Üstü üzerimizi değiştirdik.
Değiştik.
Videoyu da öyle yapalım dedik.
Evet, terliklerim de oldu.
Yani güzel geçti. Kuş var. İnşallah daim olur. Yağış var. Havalar güzel gidiyor. Daha ileri, daha güzel estanteneler dostlarımızın olsun. Bu camiada bu işe iyi gönül vermiş abilerin olsun. Ruhu avcı olan arkadaşların olsun. Sözü Ertan Bey'e bırakıyorum.
Rastgele diyorum ya. Güzel avcılık oldu.
Islandın ama Ertan bugün.
Güzel ıslandık. İyi ıslandık.
He?
İyi ıslandık.
Gürkan?
Değiştirdik de
Tüm avcı arkadaşlara selamlar diyorum.
Bu da kuşumuz olsun. Herkese rastgele. Ruhu avcı olan herkese rastgele.
Rastgele.